Selamlar dostlarım, hepiniz videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet dostlar, ee, videoya geçmeden önce Medine bize ee, savaş ilan etmişti, onları yendik. Ee, Medine Savaşı'ndan sonra, Medine'yi fethettikten sonra daha doğrusu dostlar, Ak-, ee, Karakoyunlu bize tekrardan bir savaş ilan etti. Üçüncü bir savaş. Ee, Karakoyunlu bize üçüncü bir savaş ilan etti. Biz de bu savaşı e, geri çevirmedik ve savaşa gitmeye karar verdik. Ve ayrıca savaşa ben orduyu çağırarak Hicaz'ı da çağıracağım. Tabii ki de öyle boş beleş yok bizde. Hicaz'ı da çağıracağız. Tabii ki de şuraya geçelim. Tamam. Ee, Hicaz'la ilişkimiz nasıl bizim bu arada? İlişkimiz kötü ama özgür arzusu yok. İyi, güzel. Aa, bunların Cebel Şamma'dan geçiş izni varmış. Timur bir kez Timur'a müttefiklik dostlar, hatırlarsanız. Hatırlayacağınız üzere. Ee, bu arada ilk videoyu yüklüyorum dostlar. Çok az kaldı. iki yüz kırk bir megabaytmış. Evet, ilk video yükleniyor. Timur'a müttefiklik hatırlayacaksınız. Ee, ve dünyanın içinden geçiyorduk. Savaşlarımız çok, tabii ki de çok bol olacak ama araştırmaya falan pek yatırım yapamadık. Bu da beni üzüyor daha doğrusu.
Annem çıkmış, geliyormuş, seni arayacakmış.
İkinci Karakoyunlu Muharebesi adı ve Üçüncü Karakoyunlu Muharebesi adı verilen bu muharebede, evet, düşman bizi zorluyor bu sefer. İyi orduyla gelmişler. Tamam.
Güzel. Tamam. Karakoyunluların cephesinde ilerliyoruz dostlar. Ve bu ilerleyişimizi kimse durduramayacak galiba. Ee, evet. Yaklaşık tam olarak bir saattir Age of History oynuyorum. Altın çağında birimi yaşıyormuşuz. Evet. Timur.
Bak beni tehdit etme. Bir milyar geçersen alırım o zaman senden.
Ee, oldu bitti. Basarım o zaman. Nüfusun hızına geçtik dostlar. Evet. Timur'la ilişkimiz nasıl bakamıyorum şu an. Ee, üst taraf kilitlendi. yüzde altmış dokuzluk bir savaş zaferi skoru var şu an.
Neredeymiş baba?
Evet, Timur, Timur hallediyor. Okey. Hallediyoruz. Hallediyoruz.
Tamam kızım.
Karakoyunları acı çektire çektire öldürüyoruz. Evet. Hızlıca saldıralım.
İyi tamam. Bir şey diyor mu?
Ne diyeyim neydi? Bütün yemeği ben hallettim abi. Bütün sana bahane.
Ben de yemedim.
Bu değil mi? Bir yapmış. Bir yapmış.
Ben aç değildim. Benim yanıma gelirsin sizi yalnız aç değildim.
Evet dostlar, e, Tim, Timur'un yardımıyla kazanıyoruz savaşı. Tüm toprakları alabiliyoruz mu? Dur ya. Yanlış yaptık. Şöyle bir barış yollayacağız. Evet dostlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.